Evet, hoş geldiniz YouTube. Kaldığımız yerden bu sefer West Tiger katil. <laughs> Merhaba, bakayım katil nasıl kuracağım. Merhaba yeni gelenler, hoş geldiniz. Salteke buradaydı zaten. Kaptan buradaydı. Oaksu buradaydı. Simen buradaydı. Kim yeni geldi?
Balım hayatta kalıyoruz.
Dur be. Şşt, seni var ya çok bakkala gönderdik. Merve ile.
Vallahi evet yani. Ama ne oldu? Gene kestim götünüzü boşluk.
Rehber var.
Şansı yok.
Evet.
Çası yok. Katil.
Şimdi ikili ikili dağılalım bence.
Rehber rehber bende.
Rehber kimdi?
Hayatım.
Bende.
Bu bir dakika, bu acılara yürüyen kim?
Bu tombik kim?
Lan lan bende.
Boşluk sen misin?
Arkana bak lan. Bak bir tane ne korktum.
Aa, ha korkuluk.
Güzel. Gel hadi gidelim ev bulalım. Gel.
Tamam gidelim beraber.
Geliyorum Mehmetci. Mehmetci, Mehmetci. Bende göt korkusu perkü var. Daha hızlı koşuyorum.
Boşluk.
Işığı kapat salak. Yaratık görecek şimdi. Duvara niye gittik biz?
Ha, bir şey değil mi? Tam da onu diyecektim. Işık açık olunca rahat görüyor yaratık diye. İyi de nereye gideceğimizi nasıl bulacağız lan ışık olmadan?
Bana ne, içgüdünü kullan.
Ha gel gel.
Bak ileride ışık var.
Koş koş, ev var ileride koş.
Oo, bizi kesecekler şimdi.
Sıçtık, çadırmış bu.
Ay senin getireceğin yeri seveyim ben.
Ev ne tarafta lan biliyor musun?
Ne bileyim oğlum, ben yabancısıyım.
Aa gel gel. Buldum, şurası eve benziyor.
Aa burada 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 burada. Ev bu ev.
Sesimiz duyamaz, koşabiliriz.
Sıcak.
Duydun mu lan boşluk?
Duydum duydum. İyi bir fenere yaktım.
Bir tekerlek buldum.
Başka ne buldun? Geldi.
Boşluk neredesin?
Buradayım buradayım, geldi geldi yakında.
Tekerlek buldum.
Işığını kapat salak. Işığını kapat.
Tamam kapattım.
Ya konuş. Sesimizi duyamıyor da ışık görebiliyor.
Sesimizi de duyuyor yakında olunca.
Ha.
Ha lan şu anda duyamaz ya. Şuraya da tuzak kuracağım hatta.
G ile kur.
Tamam burayla işimiz bitti. Ben bir tane lastik buldum. Sen bir şey buldun mu?
No, ben görmedim. Nasıl bilmiyor.
Tamam devam başka. Beni gözünden kaçırma ha.
Ha, koş abi koş. Sesimizi duyamaz. Koş.
Doğru doğru koş koş unuttum koş.
Bak ileride solda ev var.
Bu ne ilerideki bu ışık?
Bilmiyorum.
Çadırmış.
Yine mi çadır?
Aa benzin. Tamam benzin de aldım. Bende bir lastik bir benzin var.
Gidelim yerleştirelim.
Ananı avradını korkutun Cansu. Lan boşluk. Lan.
Aşağıda salak aşağıda.
Tamam tamam.
Yine tek kaldık ya. Korkuluğu koyduk oraya da şeyini aldı. Bizim sesimiz nasıl duyuyor ya? Duymasın kardeş.
Şşt. Şşt.
Ha. Lan ben yanlışlıkla flash'ımı bitirdim ha, sıçtık. Arabayı bulmamız lazım ki bunları takayım. Bosluk kaptan.
Önce abi sattın önce abi.
Tuna'yı sattık. <laughs>
Önce abi. Neredesin?
Tuna'yı sattık. <laughs> Çok kötü sattım. Lan Beren. Fareler. Tuna çok kötü sattım lan. Bunun klibini keşke alabilseniz. Tuna boş ölmedi.
Tuna boş ölmedi. Pinti tatmin oldu. Pinti tatmin. Koydum. Gidin chatine söyleyin. Sendeki malzemeleri alıp koymuş arabaya. Boşa gitme. Boş ölmedi kardeşim benim. Benim kardeşim boş ölmedi. Yapacak bir şey yoktu. Ne yapayım orada? He. Ses seviyesi. Ne kadar hızlı koşarsam veya şey yürürsem. Bunu duyabilir. Tek fenerim var. Allah kahretsin. Tuna boş ölmedi. Tatmin. Oyunun iyi yanı şu iki katil boşluk değil, ortada player <laughs> kalmaz. He, öldürdüm ben ya. Maalesef yaptım onu. Allah cezanı versin.
Fatih Önce abi.
V ile B'yi tuşunu değiştirdim ya. V ile B tuşunu değiştirdim ya.
Boşluk.
Ne?
Ne vardı envanterinde öldüğünde?
Sen boş ölmedin. Hiçbir şeyim yoktu ama arabanın lastiğini ve benzinini koydum.
Aa helal.
Tekerleğini.
Helal.
Yani boş ölmedin. Boş ölmedin kesinlikle.
Güzel.
Ben aldım bütün her şeyini.
Tamam. Helal.
Gittim koydum yerleştirdim. Benzin vardı, teker vardı.
Helal lan. Peki niye flash basmadın lan köpek? Beni yakaladığında.
Nasıl basacağını bilmiyordum. F'ye mi basacaktım?
Aa. Yok lan B lan.
Yani F...
B'ye bassan kurtulacaktık.
Ha ben biliyorum, ben ağaç alnın klibini alsalar çok güzel biliyor musun? Seni öldürürken izledim.
Sen çok pis bir adamsın. Kötü kalplisin, tamam mı?
Aa, çok güzeldi lan. <laughs> Klip atın. Şimdi benzin nereden nasıl söyleyeceğiz ona benzin bulundu diye?
Yani söyleyemeyiz ama tutup arabaya getirebiliriz mesela.
Şşt,
Dikkatlerini çekip. Ben de bir kere bir flash'ımı boşa harcadım. Cansu orada yakaladı beni.
benim de flash'ım yoktu ya. Ben de flashsızlıktan öldüm. Bulamadım flash.
Ananı ne oluyor lan?
Neyiniz eksik? Ben yardımcı olayım arabada.
Bizimkiler sittin sene bulamaz ha.
Söyle.
Merve heyecanlanıyor zaten. Sophie de bulsa bile hepsini yetiştiremez.
Ben biliyorum yerlerini. Söyleyin siz. Bakayım tekerlekleriniz eksik.
Tek tekerlek eksik.
Oho, daha iki tekeriniz eksik.
Cansu nesi eksik ne kadar şeyi var diye bakıyor araca.
Akünüz falan eksik.
Oha oha ya.
Benzininiz var mı? Benzin götüreyim.
Kız analiz yapıyor şu anda.
Yok koymuşsunuz bari.
Ama ben benzini koydum, tekerlek eksik sadece.
İyi.
Bir de anahtar yok.
Götüreyim mi daha
Sen görevini yaptın, yapmayanlar utansın boşluk.
Allah ne yapayım, seni orada bıraktık. Ama yaptık. Harita olsa ben neyin nerede olduğunu bilsem çok daha rahat olacak.
İşte neyin nerede olduğunu bilemiyoruz zaten. Asıl zorluğu orada. Dead by Daylight'ın daha zoru gibi düşün. Dead by Daylight bulması etmesi daha kolay, daha aksiyonlu. Bu daha yavaş, daha karanlık ve daha zorlu. Ha bir şeyleri getirdi taktı Sophie de. Akü. Akü.
Aküsü vardı arabanın. Tekeri yok. Hani bir de anahtarı yok.
Aga be. Boşa boşa taşıdı getirdi o zaman. O iki teker eksik. E iki teker oldu mu o zaman kaçabilir aslında. Ama 1,5 dakika var. Sittin sene bulamaz iki teker 1,5 dakika.
Aa, fareyken E'ye bassana.
Ötüyorsun. Ama şimdi burada eleman ben şeyin yanındaydım.
Tam dikkat dağıtıyorsun.
Sophie'nin yanındaydım. Onun için basmadım.
Ha,
Ortalıkta gezerim.
Başımdan.
bunun yolu yordamı yok mu ya? Aslında zaten anladım.
Ayıp değil mi yaptınız?
Ha, şeyi buldum. <laughs> Canavarı.
Hah. Aha, evet. Geziyor Cansu, biliyor bu işi.
Sofi neredesin?
Ayıp değil mi yaptınız diyor.
Bir göstermeyeceğim harbi.
O seviyor ya trash talk yapmayı.
Bizi duymuyor ama. Cansu.
Ya bak kaçabilecekseniz izin vereyim, kaçın. Hazır mı malzemeleriniz? Ses yapın bakayım.
Bak son 5 saniye kaçacaksan kaç.
Baba baba nasıl şey yapıyor? Tekere bin... Tamam. Olmadı be. Cansu iyi öldürdü ama helal olsun.
Kimi öldürdün Cansu?
Tebrik ederim. Helal olsun.
Senle ben kaldık abla galiba.
Evet. Ben seni ilk bir başlarda gördüm, bir daha da göremedim.
Sen beni var ya, hey, kaç kere yanımdan geçtin.
Haydi.
<laughs> Kamuflaj vardı.
Sen benim yanımdan da bir çok geçtin de şey.
Tamam.
Bana
Teşekkürler izlediğiniz için, sağ olun arkadaşlar. Eyvallah.